Al Karısı, Albastı, Albız, Albis, Al Ana adı yüzyıllar boyunca farklı söylendi ama hep aynı korkuyla anıldı. Onun varlığı lohusalara çöken kabuslarda, yeni doğmuş bebeklerin kayboluşlarında, atların yelelerinde, düğümlerinde görüldü. Kimine göre kanla beslenen kadim bir ruh, kimine göre doğumda ölmüş bir annenin intikamcı gölgesiydi. Size anlatacağım hikaye onun halk arasında bilinen rivayetlerinden daha karanlık. Çünkü gerçekte her şey bir ihanetle başladı ve böylece korku ete ve kemiğe büründü. Bir zamanlar kışın ortasında Türk kavmi büyük bir göç yoluna düşmüştü. Atlar, arabalar, soğuk rüzgar, herkes yoluna devam ederken bir hamile kadın yalnız bırakıldı. Onun eşi kavmin önde gelenlerinden biriydi ama kıskançlık ihanet kadar yakıcıdır. İkinci eşin fitnesiyle kadın yanlış yola yönlendirildi ve karlar içinde tek başına kaldı. Günlerce yürüdü. Nefesi buğulu, gözleri korkuyla doluydu. Karnını tutarak adım attı ama karanlık çöküyordu. Nihayet yere yığıldı. Nefesi kesilmek üzereydi. İşte o an karanlığın içinden Çelebi belirdi. Elinde mühürlü bir kağıt, yüzünde sinsi bir tebessüm vardı. Kadına eğildi ve fısıldadı. Burada yok olup gideceksin. Ya da evet diyeceksin. Kazandığında güç, intikam ve sonsuz yaşam senin olacak. Kadının gözlerinde öfke kıvılcımı belirdi. Çaresizlik, korku, ihanete uğramışlık intikam hırsına dönüştü. Eli titreyerek kağıdı imzaladı. Çelebi kahkaha attı. Gölgesi kadının üzerine düştü. Bir anda fırtına koptu. Kar şiddetlendi. Kadının çığlığı bozkırlarda yankılandı. Ve o çığlıkla saçları kıpkırmızıya dönüşmüştü. Gözleri kan çanağına dönmüştü. Artık sıradan bir kadın değildi. O gün doğan intikamın lanetli ruhuydu. Al Karısı.